Sera etkisi, küresel ısınma, iklim değişikliği derken bugünlere geldik. İklim değişikliğinin nedeni insan faaliyetleri sonucu sera gazı emisyonlarının artması mı, inekler mi, yoksa dünyanın doğal bir döngüsü mü? Sebebi ne olursa olsun giderek artan bir su kriziyle karşı karşıyayız. Kar yağmıyor, yetersiz ve düzensiz yağmur yeraltı mahzenlerini beslemeye yetmiyor. Evet, dünyamızın dörtte üçü su ama bu suyun sadece iki buçuğu, yüzde iki buçuğu tatlı su. Onun da çok az bir kısmı kullanılabilir durumda. Gerek tarım, gerek sanayi ve gerekse bireysel amaçlı olsun suyu kullanan insanın bilinçlenmesi son derece önemlidir. Diğer önemli bir nokta da bütün sektörlerin aynı kalitede su kullanmasının yanlış olduğudur. Belediyeler tarafından içme kullanma suyu şebekesine çekilen kişi başı günlük ortalama su miktarı iki yüz yirmi dokuz litre olarak hesaplanmaktadır. TÜİK iki bin yirmi üç raporuna göre Ankara'daki kişi başı su kullanımı iki yüz kırk iki litredir. Yani kişi başı yedi sekiz damacana su. Yılda kişi başı ortalama kullanılabilir su miktarı bin metreküpten az olan ülke su fakiri ülke. bin üç bin metreküp arası olan su stresi yaşayan ülke, üç bin on bin metreküp arası olan suyu yeterli ülke, on bin metreküpten fazla olan ise su zengini ülke olarak kabul edilmektedir. Dünya nüfusunun dörtte birinin su sorunu var. Türkiye listede otuz ikinci sırada. Su gibi aziz ol denir su veren birine. Su azizdir çünkü. Her canlının ona ihtiyacı vardır. El-Aziz, Yüce Allah'ın isimlerinden biri. Her şey ona muhtaç, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Her hali ayrı güzeldir suyun. Sadece susuzluğu giderdiği için değil, maddi dünyamız gibi gönül dünyamız da onunla arınır. İçinde su olmayan bir cennet, bir bahçe tasavvur edebilir misiniz? Sebebi ne olursa olsun giderek derinleşen bir sorunumuzdur susuzluk. Bu sunumda tasarruflu su kullanımına dair faydalı olduğunu düşündüğümüz pratik çözümleri kısa kısa ele alacağız. Gelin neden tasarruf diyerek başlayalım.
Motivasyonumuz, teşvik edici saikimiz ne olmalı? Üç tema ile cevap vereyim bu soruya. Her şeyden önce Allah tasarrufu emreder kitabının muhtelif ayetlerinde. Yiyin için ama israf etmeyin der. İsraf iktisadın dengeli ölçülü harcamanın zıttıdır. İsraf hem harcamada ölçüyü aşmak hem de yersiz harcamaktır. İkinci tema eşya ile sahiplik yerine emanet bilinci geliştirmektir. Böylece dünyamız bizden, biz de dünyamızdan memnun kalırız. Mülkün asıl sahibi Allah'tır. Ve üçüncü tema, sorunu üreten düşünce tarzı ile çözüm üretilemez. Tüketime dayalı haz odaklı yaşam tarzı, konforizm sorunlarımızın çoğunun nedenidir. Bunu sorgulamadan, konforumuzdan taviz vermeden sorunlarımıza çözüm bulamayız. Gelin şimdi kendi başımıza neler yapabiliriz, hangi çözümleri uygulayabiliriz ona bakalım. Unutmayalım, her çok azdan meydana gelir. Damlama yapan muslukları, su sızdıran tesisat kısımlarını erkenden tamir etmeliyiz. Saniyede bir damla, saatte dokuz on bardak su demek. Günde iki yüz otuz bardak, yaklaşık yetmiş litre suyun boşa akması demek. Rezervuar depoları pek büyük olur genellikle. Tek sifonda çok su harcanır. Böyle depoların içine su dolu pet şişe konarak tek seferde harcanan su hacmi düşürülebilir. Ancak çift depolu olursa rezervuar ihtiyaca göre kullanılır. Bir çamaşır makinesi elli seksen litre arası su tüketir. Yeni nesil çamaşır makinelerinin etiketlerinde elli litre altında su tüketimi bildirilmektedir. Bulaşık makinelerinde su tüketimi on litre civarıdır etiketlerinde. Bulaşıkları elde yıkamaya göre bulaşık makinesinde yıkamak çok daha tasarrufludur. Mutfak evyesi, tuvalet, banyo lavabosu ve duş başlıklarında su akışını hava ile incelten, şişiren, perlatör denilen duş başlıkları kullanmak yüzde otuz su tasarrufu sağlar. Test etmek için hacmi belli bir kabı başlık yokken ve başlık takılı iken doldurarak süre tutarsanız başlıkla beraber kabın dolum süresinin yüzde otuz daha fazla olduğunu görürsünüz. Yani aynı sürede akan su miktarı yüzde otuz daha az olacak demektir. Sebze meyve yıkama suları ev, bahçe bitkilerini sulamada kullanılabilir. Ev temizliğinde kullanılan sular çok kirli değilse balkon, tuvalet ve benzeri yerlerin yıkanmasında kullanılabilir.
Yağmur hasadı yapılarak depolanan sular bahçe sulama gibi çeşitli işlerde kullanılabilir. Benzer çözümler akıllı ev uygulamalarında daha profesyonelce projelendirilebilir. bir milimetre yağış metrekare başına bir kilogram veya bir litre anlamına gelir. Ankara'da yıllık ortalama yağış üç yüz doksan milimetredir. Yağmur hasadı yapan sistemin yüzde seksen verimi olduğunu kabul edersek metrekare başına üç yüz on iki litre su toplarız. yirmi metrekarelik bir çatıdan altı bin iki yüz kırk litre su elde edilir. Pek çok evde kombinin bulunduğu yer ile banyo arasında metrelerce boru vardır. Banyoya sıcak su gelinceye kadar akan soğuk suyu bir kovada toplayabilir ve balkon tuvalet yıkama gibi işlerde kullanabiliriz. Duş alırken şu sıra takip edilirse verimli bir yıkanma gerçekleşir. Önce saçlar ve vücut şampuanlanır, sabunlanır, sonra abdest alınır, ardından su ile kaba kir arındırılır. Sonrasında saçlar ve bütün beden tekrar sabunlanır, keselenir ve son durulama yapılır. Sağlığımız ve su tasarrufu için duş altında uzun kalmaktan ve çok sık duş almaktan lütfen kaçınmalıyız. Şu üç prensip genel olarak tasarruf çözümlerin temelini oluşturur. bir. Asıl olan gereksiz tüketimden kaçınmaktır. iki. Mümkünse kullanılmış olan başka bir amaçla tekrar kullanılmalıdır. üç. Artık kullanılmayacak olan malzemeyi ham madde olarak geri kazanmak. Ancak bilinmelidir ki geri dönüşüm çoğu kez abartılan bir tasarruf yöntemidir. Gerçek tasarruf gereksiz tüketmemektir. Keza kirli suyun arıtılarak geri kazanımı oldukça maliyetlidir. Bilgi ve bilinç düzeyi ne olursa olsun insan alışkanlıkları kadar insandır. İyi alışkanlık en iyi öğretmendir. Tasarrufu alışkanlık haline getirirsek ömrünü israf eden bir nesilden de korunuruz. Takibi yapılmayan işlerin iyiliği uzun ömürlü olmaz. Tasarruf tedbirlerini sık sık gözden geçirmeli, yeni çözümlere de açık olmalıyız. Unutmayalım, mülkün sahibi değil, emanetçisiyiz. Sorumluluk en yüce erdemdir.